Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Bu videoda Koska'nın esmer tahinini inceleyeceğiz. Ben ürünü Migros'tan aldım. Fiyatı yirmi bir lira doksan kuruş. Açıkçası ben ürünü ilk kez gördüm. Ürünün de tam ismi zaten kabuklu susamdan esmer tahin diyor. Herhalde normal tahinden biraz daha yoğun bir ürün. Ben tahini, özellikle de tahin pekmezi çok sevdiğimden dolayı alıp bir denemek istedim. İsterseniz hemen paketine bakalım. üç yüz gramlık bir kavanozda satışa sunulmuş. Kalori değerleri yüz gramda beş yüz dört kalori. Şurada tarif etmeye çalışmışlar. Kabuklu susamdan tahin, susamın kabukları alınmadan kavrularak değirmenlerde ezilip akabilir krema haline getirilmiş halidir diyor. Şuraya da tahinin faydalarını içeren bir yazı koymuşlar. Okumak isterseniz bu şekilde. Böyle bir etiket yapmışlar ekstradan. Tahin gerçekten de abartmadığınız sürece gayet güzel, besleyici bir besin kaynağıdır. Bir de üzüm pekmeziyle karışınca tabii ki Nutella'yı döver bence. Evet, şu kavanozu açalım ve tadına bakalım. Nasıl bir şeymiş bu esmer tahin. Ben de ilk kez deneyeceğim. Güzel, kolay açılabilir bir ambalaj kullanmışlar burada. Biraz tabii karıştırmak gerekebiliyor. Tahini açtıktan sonra yağ üzerine çıkmış olabiliyor. Biraz ben çalkaladım gerçi ama. Evet, rengi normal tahine göre biraz daha koyu gözüküyor. Gerçi şu an tam ışığın altında olduğu için size <laughs> normal gibi gözüküyor olabilir. Önce bir kokusuna bakayım. Evet, kokusu biraz daha böyle e, tahinin yanık hali gibi keskin bir kokusu var. Şimdi biraz karıştırıp bir tabağa alayım. Evet, bir tabak getirdim. E, diyeceksiniz şimdi bu manyak yine niye teraziyi getirdi yine? E, çünkü önce sade deneyeceğim, sonra da pekmezle karıştıracağım. O yüzden pekmezle tahinde oran önemli. Onu ölçmek için getirdim. Önce bir sade olarak bakalım tadına. Karıştırdım bu arada. Kıvamı da normale göre biraz daha yoğun gibi. Evet, bir sade olarak önce tadına bakayım. Evet, oldukça yoğun, e, hafif yanığımsı bir tadı var ama çok acı bir tat değil. Güzel bir tat. Kıvamı biraz daha keskin normal tahine göre ama tadı gayet güzel. Bir de şimdi pekmezle karıştırıp nasıl olacak ona bakayım. Ben genelde üç birim tahin, bir birim pekmez tercih ediyorum. Yani otuz gram tahin koyuyorsam on gram pekmez koyuyorum. Bir de çok fazla karıştırmıyorum. Bulamaç etmiyorum yani. Bence öyle daha lezzetli oluyor. Yani şimdi yirmi gram tahin yaptım. yedi gram da pekmez koyacağım şimdi.
Evet, gayet güzel gözüküyor. E, normalde ben tahini birazcık da ısıtırım pekmezi koymadan önce. Çünkü pekmezle ısıtırsanız yanıyor pekmez. Tahini böyle e, benmari usulü veya mikrodalgada yirmi saniye otuz saniye civarında ısıtırsanız e, sıcak oluyor ve gerçekten çok güzel oluyor. Ama bunun tadına bakacağım için yapısı değişmesin diye e, ısıtmadan deneyeceğim. Çok ben böyle hafif karıştırmayı seviyorum. Şöyle bir renk vermesi yeterli. Şimdi bir de pekmezle sade bir şekilde tadına bakalım. Evet, pekmezle beraber de denedim. E, beklediğimden çok daha güzel oldu. Bu karışım zaten küçük bir mucize gibi. E, ben zaten tahin pekmez karışımında dediğim gibi tahini daha fazla sevdiğimden dolayı burada da yoğun bir tahin var. Ben de hatta altı yedi gram yerine sekiz gram koydum pekmezi. E, çok da güzel oldu. Yağ gibi akıyor. Hatta sanki e, yağ oranı biraz daha fazla gibi normal tahinlere göre. Çünkü damakta gerçekten hiç böyle tahinin e, o tortusu vardır ya, o tortuyu hiç bırakmıyor. Direkt e, kayıp gidiyor. E, gerçekten çok beğendim. E, Koska'nın zaten e, tahinli pekmezini de e, severim ve genelde bu markadan tüketiyorum. E, fiyatı biraz e, pahalı. Yine dezavantaj olarak üç yüz gramlık bir kavanozda satılıyor ve yirmi bir doksan. Normalde market markalarındaki tahinler, işte BİM'de, Migros'ta, Şok'ta falan olan tahinler herhalde on yedi on sekiz lira, sekiz yüz gram, yedi yüz gramlık büyük kavanozlarda satılıyorlar. Normal en ucuz tahine göre bakarsak yani iki buçuk kat gibi bir fiyat farkı var aralarında. E, arada sırada tüketiyorsanız e, çok bir şey fark etmeyecektir fiyat olarak ama e, sürekli tüketiyorsanız tabii biraz fazla gelebilir fiyat. Ama gerçekten e, başarılı bir ürün olmuş. Beklediğimden çok daha iyi. Ben çok daha böyle acı bir, yoğun bir ürün bekliyordum ama gerçekten gayet güzel, e, kararında bir ürün yapmışlar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.